Bir harf bile unutmak istemeyen kişi okumaya başlamadan önce Allahümme fteh lena ebbâbe hikmetik venşur aleyna hazâine rahmetik ya zel celali vel ikram. Ne kadar kısa ya. Ne kadar kısa? Okursa bir harf bile unutmayacak. El-Buğye isimli eserde kaynaklarını altta verdim. İlim kitaplarını mutalaa etmek isteyen kişinin itina göstermesi gereken hususlardan biri. Okumaya başlamadan önce huzuru kalple şu dua ediyor. Ne diyor? Allahümme inni estevdi'uke cemi'a ma anzuru. Yani ne demek? Ya Rab, bu kitapta bakıp görüp okuyacağım bütün ilimleri sana emanet ediyorum. Ne zaman lazım olursa ihtiyaç anında aklıma getiresin. Nasıl bir dua? Evet. Bir dua daha söylüyorum. Ulema demişler ki, hafıza için bu duayı çok faydalı bulduk. Bir alimin sohbetine gidende Allahümme inni estevdi'uke cemi'a ma estefidu min hâde seyyid fi hâdel meclis. Yani bu zattan veya bu mecliste istifade edeceğim bütün ilimleri sana emanet ediyorum. Hatta teruddehu ileyye fi vakti ihtiyacı ileyhi. Ya Rabbi bu sohbette dinlediklerimin hepsini bana hafızama nakleyle, sana emanet ediyorum. Allah emanetleri zayi etmez. O zaman Ya Rabbi en muhtaç oldum. Nerede ihtiyaç var? Tak o meseleyi aklıma getiresin. Benim ara sıra geliyor aklıma değil mi öyle şeyler? Ha işte sizin de gelsin o zaman. İnşallah bu dört tane dua. Arkadaş bir dikiş tutmadı, öbür dikiş, öbür dikiş tutmadı. Dört dikişte tutmazsa e sen demek ki frenler patlamış gidiyorsun. Ben sana ne yapacağım? Sayfa doksan dört doksan beş. Yok. Ama üç kere tekrar edersen hasen. Yedi kere ahsen. Velev kâne yüz seksen. Beni alakadar etmez. Ne demiş adam? Et tekrarı ahsen velev kâne yüz seksen. Tekrarın zararı yok. Ben sana zararı yok diyorum. Ama kitapta üç kere diye bir kayıt olsa yazarım. Şu anda gördüğüme göre üç, hiçbirinde üç görmedim. Yani bir kere de yetebilir. Zaten bir, bir kereden sen bunu birkaç kere okuyup da bunu ezberlersen hafızan açılmaya başlayacak. Laz'ın hamsinin kafasını yemesine dönecek bu iş. Anladın? Senin zaten kitabı eline aldığında bu duayı okumak aklına geldiyse zaten çalışmaya başladı kafa. Anladın mı? Sohbete başlamadan bu duayı okumak ne dedi Laza? Ben dedi, niye bu kadar uyanıksınız dedi, biz de böyle dedi, hep kazık yiyoruz dedi, siz dedi bu kadar akıllısınız. Biz dedi, hamsinin kafasını yiyoruz dedi. Ondan sonra aldırdı ona iki üç kilo hamsi. Bu tabi etlerini yedi, buna kafalarını yediriyor. Bu yedi yedi yedi. Sonra geldi dedi. Dedi bu dedi, niye hep kafa yiyorum ki dedi ben ya. Hiçbir et yemeyeceğim dedi. Bak nasıl kafam başına geldi dedi. Ha o zaman e sen de şimdi zaten kitaba başlamadan ha bir dua vardı diye aklına gelince zaten hafıza çalışmaya başladı zaten.